Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, bizim 22 Haziran'daki politika faizimiz ne olacak diye merak edilirken yarın aslında bizden önce Amerika'da FED kararını verecek. Gözler küreselde hem bugün açıklanacak enflasyon rakamlarına hem de FED'in alacağı faiz kararına çevrildi. Enflasyon düşük gelecek, beklenilenin altında gelecek ama faiz kararı içinde sabit kalması bekleniyor. Gerçekten böyle mi olacak? Hem onu konuşacağız. Diğer taraftan dolardaki yükseliş hızı yavaşladı. Bu ne anlama geliyor? Sanayide ciddi daralma var. Tüketici kredi faizleri gerçekten uçtu gidiyor. Hepsini değerlendireceğiz. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Bir gün diğerini aratmıyor. Gerçekten hem küreselde hem de ülkede gündem hiç bitmiyor ekonomi adına. Bugün de bütün küreselin gözü kulağı Amerika'da. Önce enflasyon rakamları gelecek. Yarın da FED faiz kararını verecek. Hem enflasyon rakamlarında ne bekliyorsunuz? Yani bir düşüş bekleniyor yapılan anketlere göre. Bir de yarınki FED kararı içinde sabit bırakması olası deniliyor. Katılıyor musunuz buna?
Katılıyorum. Yani bence yarın enflasyon düşük. Önce enflasyon düşük gelecek. Çünkü faizin ne noktada olacağına karar vermenin asli göstergesi enflasyonun ne olduğu. Yani enflasyonu bileceksin ki Türkiye'nin de sorunu o, çünkü gerçek enflasyonu bilemiyoruz biz. Enflasyonu bileceksin, faizleri ona göre belirleyeceksin. Biz faize göre enflasyon belirlemeyi sevdiğimiz için TÜİK vasıtasıyla işler sarpa sarıyor ama modern dünyada, çağdaş devletlerde önce enflasyon ölçülür. Enflasyona göre faiz belirlenir. Faiz gelecekteki enflasyonu da elbette etkiler. Çünkü paraya olan talebi etkiler.
Evet.
Ben Amerika'da enflasyon kontrol altına girmeye başladığını düşünüyorum. Çok olağanüstü bir şey olmazsa hem bu Covid-19 pandemisinin yarattığı sarsıntı atlatıldı bence. Hem de bu Ukrayna-Rusya savaşının yarattığı özellikle ham madde ve enerji kaynaklarındaki fiyatlamalar normale dönmeye başladı. Tedbirler alındı. Netice itibariyle enflasyonist baskılar da azaldı. Hükümetlerin de enflasyon yaratmaya ihtiyacı kalmadı. Her şey yavaş yavaş rutinine dönüyor. Bütün mesele bu dönemde şirketlerin, kişilerin ve ülkelerin iflasına yol açmadan her şeyi normal sınırına çekebilmek.
Evet.
Şey de bu yüzden zaten, yani faizleri de bu yüzden çok dikkatli böyle kuyumcu terazisiyle tartar gibi ayarlıyorlar ki iflas, bir seri zincirleme iflasları olmasın. Amerika'da yaşanan bu meşhur banka batışları peş peşe ki First National Bank Amerika'da batan en büyük ikinci banka bildiğim kadarıyla, yani ciddi bir olay. Buraya çok yansımadı ama orada diken diken etti.
Evet.
Netice itibariyle Amerika'da işler kontrol altına giriyor. Amerika'da işler normalleşince dünyada da işler normalleşir ama biz normal dünya düzenine uygun işler yapmadığımız için bizim halimiz vahim.
Evet.
Çünkü döviz kıymetlenip faizler yükseldiği zaman Türkiye yüksek dış ticaret açığı, yüksek döviz borçluluğuyla bu konuda en büyük darbeyi alan en kırılgan ekonomilerden biri.
Evet. Peki Murat Bey, yarın ola ki faizi sabit bırakırlarsa bunun dolara etkisi ne olacaktır? Yani bizim içerideki doları da etkileyecek bir durum mudur?
Yani etkiler tabii ama piyasa şimdi FED bizdeki gibi sürprizler yapmıyor. Fed'in kurduğu düzen, ekonomik düzen son derece öngörülebilir bir ekonomik düzen ve bu yüzden tabii öncesinde fiyatlanıyor.
Öncesinde fiyatlanıyor zaten diyorsunuz.
Yani eğer son anda bir şey yapılmazsa, sürpriz yapılmazsa beklenmedik bir etki oluşmuyor. Zaten piyasalar sürprizi hiç sevmezler. Bu bir Nisan şakası veya doğum günü partisi şakası değil ki ya, para bu.
Evet.
Tamam, herkes öngörülebilir olmayı, şeffaflığı ve hesap kitap yapabilmeyi ister. Sen bunun aksine işler yaptığın zaman da çok radikal tepki veriyorlar. Onun için de o piyasalar şaka kaldırmaz. Yani para piyasaları şaka kaldırmaz, espri götürmez. O yüzden orası ciddi insanların ciddiyetle yönettiği bir alan. Para bu ya.
Evet. Para bu. Doğru. Peki bize dönecek olursak dolar gerçekten bir anda böyle füze gibi fırladı. Yani 3 liraları falan böyle 2-3 günde gördük 3 liralık bir artışı. Ama 23.67'de şu anda yine baskılanıyor anlamına geliyor bu. Çünkü artık 3 kuruş, 5 kuruş, 10 kuruş artmaya başladı. 22 Haziran'a kadar böyle mi devam edecek? Yani 22 Haziran'da böyle 24'leri falan mı göreceğiz? Ne dersiniz? Yani
Ebru, işte biz bunu bilemiyoruz. Çünkü bizim ülkemiz öngörülebilir ve şeffaf bir ülke değil. Bak dikkat edersen Merkez Bankası Başkanı atanalı ne kadar zaman oldu? Ne Mehmet Şimşek ne Merkez Bankası Başkanı böyle piyasalarla şeffaf bir iletişim kurmadılar. Çıkıp şöyle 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 yapacağız arkadaş demediler. Şu anda 22 Haziran
Mehmet Şimşek sadece sabır istemişti değil mi? Tek açık.
sabır istedi.
Evet.
Bizde de meşhur sözler vardır. Sabreden derviş derler, muradına eremeden gebermiş derler. Dolayısıyla para işlerinde sabır da olmuyor. Çünkü alacaklının kapındaysa, kredini ödeyemiyorsan, çekini çeviremiyorsan sabredemiyorsun. Çünkü onlar sabretmiyor.
Evet.
İcra, haciz, malın, mülkün, yani bir defa bu iş dönmeye başladı mı sonra kurtarmak çok zor oluyor. Dolayısıyla ekonominin sabra ihtiyacı yok. Yani şimdi ev kirasını ödeyemeyen emekli neyin sabrına girecek? Veya elektrik, gaz faturasını yatıramayan ücretli neye sabredecek? Evine ekmek götüremeyen insanın sabrı neyle sınanabilir? Onun için bu işler sabır işi mabır işi değildir. Ekonomi öngörülebilirlik, şeffaflık ve hukukilik ister. Ha sen bunları yapmazsan böyle işte sürprizlerle dolu bir ekonomide herkes ayağını denk alır.
Evet. Evet.
O ekonomide iş yapmaz. Tehlike burada.
Evet.
Yani sen sürpriz yapmayı sevebilirsin. Sürpriz yaptığın zaman çok da eğleniyor olabilirsin. Bak bak siz nasıl faka bastırdım. Hani bunu Berat Albayrak da yapardı, sonrakiler de yaptılar. Bak siz işte bunu aldınız, elinizde kaldı, zarar ettiniz falan. Ama piyasa bu işleri hiç sevmez. Böyle terbiye edilmeyi de hiç sevmez. Ne olur seninle iş yapmaz.
Evet.
Ya iş yapmaz ya, adamın 50 bin tane parası olanın iş yapabileceği 50 bin tane yer var. Türkiye 200 küsur ülkeden bir iş yapmak için. Eğer sen yatırımcının mutlu olacağı şartları yaratamazsan adam sana dönüp selam bile vermez. Bir selam sabahı esirger. Bu yani Londra'da da milletin elinde sıkıştırdılar, çok eğleniyorlardı o zaman. Şimdi Mehmet Şimşek gelsin de borç bulalım diye yalvarıyorlar.
Evet.
Ama bunu işte Türk lirasını sıkıştırıp gecelik faizleri böyle %1000'lere, 2000'lere çıkartıp insanları açığa düşürürken düşünecektiniz. Ya ekonomi yönetiminin böyle işlere hiç yol açmaması gerekir.
Evet.
Dolayısıyla bugün itibariyle, şimdi konuyu dağıttım seyircilerimize, sen de kusura bakma. Ama bugün itibariyle 22'sinde ne olacağı bilmiyoruz. Yani kim kimin bileğini bükecek? Mehmet Şimşek mi Erdoğan'ın bileğini bükecek? Erdoğan mı Mehmet Şimşek'in bileğini bükecek? Erdoğan'ın dediği olacak, nas denerek faizler mi düşecek? Çünkü yani hemen Şimşek'in atanmasından birkaç gün önce faizler düşecek diyordu Erdoğan. Eski politikalar devam edecek diyordu. Yoksa Mehmet Şimşek'in gücü yetip Erdoğan'ı rasyonel politikalara mı çekecek? Bunu bilmiyoruz. Bunu bilmediğimiz için de bir öngörüde bulunamıyoruz. Piyasalarda öngörüde bulunamıyoruz.
Evet.
Piyasalar da şaşkın.
Evet. Ne kadar korkunç. Amerika için bir öngörü paylaşabiliyoruz. Yani küreselde öngörü paylaşabiliyoruz ama kendi ülkemiz için maalesef bir öngörü de yapamıyoruz.
Ama niye? Bak, bütün bu ülkeler öngörülebilir ülkeler. Niye? Çünkü yönetimleri demokratik ve şeffaf. Yöneticileri her konuda halkı net olarak bilgilendiriyor. Yanlış bilgi verdikleri zaman da rezil oluyorlar.
Doğru, haklısınız. Peki, o zaman gelelim biraz da rakamlara. Tüketici kredileri, yani işte kredileri de uzun zamandır konuşuyoruz. Tüketici kredi faizleri %60'a dayanmış. Yani diğer taraftan vadelerde de çok ciddi bir düşüş var. En uzun vade 9 ay deniliyor. Tabii insanlar kredi kartlarıyla yaşamaya devam ediyorlar. Kredi kartları limitleri aldı başını gidiyor. Biraz da bu krediler tarafına bakacak olursak neler söylersiniz?
Şimdi işin açığı şirketler ve kişiler pandemide kredilerle desteklendi. Ucuz kredilerle desteklendi. Şimdi faizler yükselirse gerçekten birçok kişinin ve şirketin canı yanacak.
Hı hı.
Bu da işin diğer bir tarafı yani hani bedel ödenecek diyoruz ya. Özellikle şimdi değişken faizli krediler var. Bir de sabit faizli krediler var. Enflasyon yüksekken sabit faizli krediler ile herhangi bir şey alanın işine gelir. Yani ödediği kredinin nominal gerçek değeri, reel değeri düşer.
Hı hı.
Ama değişken faizli krediler çok tehlikelidir. Bak kredi kartı faizleri, buradan bizi izleyen bütün dostlarımızı uyarıyorum. Kredi kartı faizleri, KMH faizleri bunlar değişken faizli kredilerdir. Yani bugün oh ne âlâ zaten az ödüyoruz, faiz de düşük diye KMH'lara dayanıp kredi kartlarına abanıp harcamalarına karşı yaşamlarını sürdüren insanlar yarın faizler yükseldiği zaman o kredi kartlarının hepsi patlar. Duyuyorum anormal yüksek kredi kartları dağıtılıyor veya limitleri öyle güncelleniyor. Yani böyle yani sanki tüketici kredisi verilmiş gibi bir şey yapılıyor.
Yükseltiliyor, evet.
Kredi kartı faizleri de düşük olduğu için insanlar bunu rahatlıkla harcayabilirim diye düşünüyor. Geleceği çok düşünmüyor. Buradan yeni bir facia çıkabilir. Bu pandeminin ve ekonomik krizin yarattığı sıkıntılarda kredi kartlarına yüklenenler, KMH'lara yüklenenler patlayabilir. Buradan bunu söyleyeyim. Şirketler için zaten BCH'lar gibi faiz değişen şeyler vardır. Hani, ama özellikle ticari kredilerde zaten sabit faiz uygulaması pek olmuyor. Olsa dahi bankaların o küçük küçük yazdıkları sözleşmeler var ya, en tehlikelisi bankaların kredileri geri çağırma hakkı vardır. Senin imzaladığın sözleşmelerde. Bankalar çoğu zaman bunu tabiri caizse kakalarlar ve istedikleri zaman, uygun gördükleri zaman krediyi geri çağırabilirler. Faizini yükseltemezler ama arkadaşlar kredini öde derler. Sen kredi işte ne bileyim 3 yılda ödeyeceğini planlamışsındır. Adam çat diye gel öde dediği zaman açığa düşersin.
Ya başka bir yerden kredi bulup o krediyi kapatman gerekir ya da o bankayla papaz olursun ya da malı mülkü satman gerekir. O yüzden ben herkese yani bu fırtınada çok dikkatli olun diyorum. Naçizane biz de bir böyle sizlerin emniyetini sağlamaya çalışan deniz feneri gibiyiz. Biz de izler, abone olur, tavsiye ederseniz bizim de gücümüze güç katarsınız, ailemize katılırsınız. Bu tip tehlikelerden de önceden haberdar olursunuz.
Evet, kesinlikle öyle. Gerçekten çok da önemli bir uyarıydı. Altını bir daha çizmiş olalım. Çok teşekkür ediyorum. Hem size hem de vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.